Merhaba arkadaşlar, Kafama Göre kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Kardeşime ve eşine sürpriz bir hediye ile karşılarında olacağım. Bakalım beğenecekler mi? İnşallah beğenecekler. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve de yorumlarınızı eksik etmeyin. Şimdiden iyi seyirler. Ve sürpriz anı şu anda kardeşim ve de eşim tahminde bulunmaya çalışıyorlar.
Ne? Bilmiyorum. Ya beşik diyordum. Beşik, sallanan beşikler var ya.
Bakalım
Ağır onlardan.
sürpriz hediyeyi görünce tepkileri ne olacak?
Sallanan beşik. Ama sallanan beşik zamanı
Evet, açabilirsiniz.
Ha, dur dur tahmin bir dakika.
Bakalım bir tahmininiz var mı?
Sence ben o sallanan beşiklerden diyorum.
Ya yürüteç diyeceğim ama yürüteç için büyük kutu.
Hayır, yürüteç değildir ben. Bu kadar ağır olmaz yürüteç. Ama salıncağın zamanı inşallah salıncak değildir.
Salın, salıncak olabilir mi?
Yurt dışından falan geldiyse sıkıntı, bir daha iade etmemiz de zor. Dur bir dakika, makas nerede bakayım.
Açıyorum. Ma makas, makas nerede abi?
Bekle.
İçeride bak be. Şşt, oğlum. Gel buraya gel. Sen de tahmin et gel.
Buldum.
Sen de tahmin et gel. Bismillah, dur bakalım.
Dur dur bir, bir kere daha tahmin et. Sence?
Ya benim hala içimden yürüteç geliyor.
Yürüteç bu kadar küçük olmaz aşkım.
Ya tam da aklıma vallahi bir şey de gelmiyor. Yürüteç salıncak da olabilir.
Salıncak diyorum ben.
Salıncak.
Salıncak.
Bismillah, hadi bakalım.
Bence salıncak.
Tahmin orada gözüküyor ona göre. Bismillah.
Formalite.
Ee, valiz mi aldın abi?
Aa, yok yok.
<laughs>
Şuradan anladım.
Aa.
Bebek arabası.
Oo.
Aa, rengi çok güzelmiş.
Oo. Aç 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 aç. Aç aç aç.
Tamam.
Oo. Vay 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 vay. Oğlum amca coşturmuş.
Amcamız <laughs> amcamız kesenin ağzını açmış.
Amca coşturmuş.
Şimdi kuralım.
Oo. Harbiden efsane olmuş ha.